Geçmiş olsun.
Hiçbir şeyin geçtiği yok. Senin yanında durdum. Karanlığa çekildim. Bir insan öldürdüm. Sen doğru söyledin. Çirkinsin Ferhat Aslan. Git kendi kendine ne yaparsan yap ama başka insanların temiz hayatlarına siyahını bulaştırma. Her şey için teşekkür ederim.
Üzülme. Adam savcı. İçeride olmak ağrına gitmiştir.
Yerden göğe kadar haklı. İşte ben bir karanlığım, bataklığım falan yani. Böyle her şeyi içime çekerim. Sıkıntı yok ya. Harbi sıkıntı yok yani. O iyi ya, çıktı ya. Beni Azat Baba'yla görüştürebilir misin?
İçeride mi dışarıda mı?
Fark etmez.
Gel.
Yiğit, hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim.
Açsındır sen. Ne hazırlayayım sana? Ha? Ne istiyor canın? Söyle hayatım.
Aç falan değilim Suna, sağ ol.
Hayatım. Bak ne olursun. Geçti gitti işte, tamam bitti.
Suna, bu işler öyle kolay değil. Dava sonuçlanmadan görevime dönemem.
Tamam, ne yapalım Yiğit? Dava sonuçlanana kadar bekleyeceğiz tamam ama sen zaten beraat edeceksin. Biliyoruz. Bak bütün ailen sen yokken yanımdaydı biliyor musun? Hiç yalnız bırakmadılar. Ferhat o kadar çok uğraştı ki sen çık diye. Yeter Hanım, Gülsüm hep burada yanımdalardı.
Suna, ben bunu sana kaç defa söyleyeceğim. Benim ailem sen ve Özgür. Onlar benim hiçbir şeyim değiller.
İzin verme buraya gelmelerine. Girmesinler bu eve. Açma kapıyı. İçeri alma onları. Gitsinler geldikleri yere.
Tamam Yiğit, bak haklısın hayatım. Ben de çok kızdım ilk başta ama bak o insan...
Aması maması yok Suna.
Tamam Yiğit, ne yapalım? Ne yapalım? Yani kız bir şekilde kandırılmış peki. Ama sonuçta o eline silahı almış mı? Birini öldürmek için karar vermiş mi? Niyeti kötü mü? Kalbini karartmış mı? Tamam. Eğer sen orada olmasaydın belki de Aslı bugün ölmüştü bile. Ya senin yerinde kim olsa aynısını yapardı zaten.
Ben öyle ya da böyle katil oldum. Hayatıma Ferhat girdi, ben katil oldum. Ben beraat etsem ne olacak? Görevimin başına dönsem ne olacak? Ben gözümü her kapadığımda gözümün önünde Ebru'yu görüyorum. Beraat etmek kolay Suna. Vicdanımdan da beraat edebilecek miyim?